Yakala yakala, kaçıyor kaçıyor. Ay bütün evi dolaştırdı bize ya. Ay hele neighbor'dır. Ay hadi yakala yakala beni yakala, yakalayamazsın ki. Ay polis Elif, ne yapıyorsun sen ya? Ne oynuyorsun anneciğim?
Makyaj oyunu.
Makyaj oyunu oynuyorsun. Aferin sana. Bugün de hava ne kadar yağmurlu değil mi Elif? Dışarıya da çıkamadık. Parka da gidemiyoruz.
Kardan adamla da gidemiyoruz.
Kardan adama da gidemiyoruz. Çünkü yağmurdan dolayı iptal etmişler anneciğim. Tamam mı?
Anne ben sana bir şey diyeyim mi?
Söyle anneciğim.
Sonra şemsiyeyle oyun parkına ve kardan adama da gidelim.
Şemsiyeyle gidilecek bir hava yok. Bugün çok yağmur yağıyor. Yağmur birazcık durarsa yine bakarız, tamam mı anneciğim? Tamam. O zaman şimdi ben sana bir süt getireyim. Bir süt içelim. Tamam mı? Güçlü olalım.
Güçlü.
Çok güçlü olmamız lazım. Tamam mı Elif'ciğim?
Tamam anne.
Hadi bakalım, sen güzel güzel oyununu oyna. Ben sana hemen sütünü getiriyorum.
Tamam anne, bay bay.
Bay bay.
Benim uykum geldi. Kitap uyuyacağım.
Şu sütünü götüreyim Elif'in. Şuraya koyayım. Gelsin buradan içsin bakalım. Elif, Elif hadi sütünü getirdim anneciğim. <gasps> Elif uyumuş. İnanmıyorum. Çok yorulmuştu tabii ki. Sabah da çok erken kalktı. Uyumuş kalmış. Neyse birazcık uyusun. Uyanınca artık sütünü içer. Gideyim de sütü dolaba kaldırayım ben.
Ay çok canım sıkılıyor bugün ya. Bu Elif nerelerde acaba? Onunla birazcık oyun oynasaydık. Ay karnım da çok acıkıyor kız. Buralarda yok mu şöyle yiyecek bir şeyler? Bir bakayım bakayım. Ay inanmıyorum. Süt buldum burada. Şunu alayım da içeyim ben. Birazcık da olsa karnımı tok tutar. Ay ama ne yapmam lazım? Bir yere saklanmam lazım. Ay buraya mı saklansam? Ay sıkıştım kaldım kız burada. Ay buraya sığamıyorum. Başka nereye gitsem acaba, nereye gitsem? Aa, şuraya gideyim, burada beni bulamaz şimdi bu cimcime. Ay burası sıcacıkmış, iyiymiş ya. Şurada içeyim ben bu sütü.
Elif uyanınca içer artık sütü de, ne yapayım? Alayım şunu. <gasps> Aa, inanmıyorum. Süt nereye gitmiş? Getirmedim mi acaba? Hayır, getirdim, buraya bırakmıştım. Ay inanmıyorum, bu süt nerede? Yere mi düştü acaba? Şöyle bir bakayım. Ay yok. Nereye gitti bu süt? Buralarda mı acaba ya? Ay şu Niloya'nın oralarda mı acaba? Niloya, gördün mü sütü?
Ay yok görmedim ya, ben nereden göreceğim? Her şeyi de sen bana sorup duruyorsun. Görmedim ben.
Ay tamam tamam, bir şey demedik. Sen de çok sinirlisin bugün. Ay nerede nerede nerede?
Yoksa yine Hello Neighbor mı geldi ya bu eve? Ay ne yapsam ne yapsam. Ay çünkü süt buradaydı, buraya bırakmıştım. Ay çok korkmaya başladım. Elif de uyuyor içeride. O da almış olamaz. Şimdi geldim onun yanından. Ay telefonum nerede ya? Ben şu polis Elif'i arayayım da gelsin bir bana yardım etsin. Ay çok korkuyorum. Kesin Hello Neighbor geldi. Telefonum nerede? Burada. Hemen şu polis Elif'i arayayım ya. Merhaba. Ay çalıyor. Alo? Polis Elif.
Efendim?
Ay polis Elif çabuk gelebilir misin ya? Yine Hello Neighbor geldi galiba bizim evimize. Yardımcı olur musun bize? Biz çok korkuyoruz. Elif de içeride uyuyor. Hemen gelebilir misin acaba? Tamam tamam hemen geliyorum. Siz de bana işiniz düşünce arıyorsunuz sadece ya. Tamam kapat, geliyorum hemen. Ay tamam çok teşekkür ederim polis Elif, bekliyorum ben seni. Ay nerede kaldı bu polis Elif ya? Kaç dakikadır bekliyoruz. Kaçacak şimdi bu Hello Neighbor ya. Of ya.
Geldim geldim, ne oldu? Ben polis Elif. Bütün suçlarını yakalayacağım. Bana anlatın.
Şimdi olayı anlatıyorum sana polis Elif, tamam mı? Elif'e ben süt götürmüştüm içmesi için, daha böyle güçlü olması için. Sütü de buraya bırakmıştım. Elif'in yanına git.
Slime'ı yanına mı koydun?
Evet, slime'ın yanına koymuştum. Sonra Elif oyun oynuyordu odasında. Elif hadi gel sütün hazır demek için Elif'in yanına gittim. Elif de uyumuş. Ondan sonra dedim ki gideyim şu sütü dolaba kaldırayım da bozulmasın diye bir geldim. <gasps> Baktım süt yok. Kesin Hello Neighbor almıştır diye şüphelendim ben. Acaba Hello Neighbor almış olabilir mi?
Olabilir tabii ki de. Ondan her şeyi beklerim. Ben şimdi bulacağım onu.
Ay tamam polis Elif. Acaba nereye gitmiş olabilir?
Bakalım.
Hadi bakalım bakalım. Ay şu kapının arkasında olabilir mi polis Elif? Bir bak bakalım buraya. Efendim?
Bakalım.
Ay bir bak bakayım. Orada mı? Çok korkuyorum.
Aa, burada yok.
Ay yok mu? Ay nerede olabilir acaba başka? Ay ne oldu? Kelepçen mi düştü? Tamam o elinde kalsın. Yakalayınca onu hemen tutuklarız, tamam mı? Polis Elif şurada olabilir galiba. Masanın altında olabilir mi acaba? Ay burada da yok. Ay nerede bu polis Elif ya?
Bakayım yok burada da.
Oraya da bak. Orada da mı yok? Ay şu yastıkların altına falan saklanmış olabilir mi? Polis Elif bir bak bakalım. Orada mı acaba?
Ki.
Ay yastıkların altında da mı yok? Ay çok korkmaya başladım polis Elif ben. Ama bir şey değil mi? Bu odadan çıkmış olamaz. Çünkü ben bu kapıdan girerken burada bir sesler duymuştum ben. Muhtemelen bu odada. Polis Elif nerede olabilir başka?
Hadi bakalım ama tek bir yer kaldı polis Elif bakmadığımız. Sanırım şimdi oraya bakmamız gerekecek.
Şurası mı?
Evet orası. Hadi ama ben korkuyorum. Sen önden git tamam mı? Ay ben çok korkuyorum. Ay dur dur. Önden sen git, ben çok korkuyorum tamam mı? Acaba burada mı? Ay inanmıyorum. Buradaymış polis Elif. Ay Hello Neighbor ne yapıyorsun sen ya? Elif'in sütünü niye aldın? Dur dur şuraya çıkaralım. Burada tutuklayamayız polis Elif. Gel buraya. Seni yakaladık. Gel bakalım buraya.
Hayır. Ben seni yakaladım.
Evet çıksın şuraya. Hello Neighbor buraya gelir misin çabuk? Bir de dans ediyor, şuna bak ya.
Ay süt içecektim şurada ya. Çok karnım acıkmıştı. Ay siz de hemen beni buluyorsunuz ya. Ay
Kaçma. Polis Elif kaçmasın. Yakala yakala yakala. Kaçıyor kaçıyor. Ay bütün evi dolaştırdı bize ya. Ay Hello Neighbor dur.
ay hadi yakala yakala beni, yakala yakala.
Yakalayamazsın ki. Ay polis Elif ne yapıyorsun sen ya? Onu tutuklaman gerekiyor ya. Kelepçeyi taksana hadi. Ay dur ben sütü alayım. Hello Neighbor gel buraya. Kaçamazsın. Gel sütü verir misin bana? Sütü ver. Sütü alabilir miyim ben? Ay bu polis de hemen ağladı ya. Taksana kelepçesini. Gel. Ay sonunda ya. Sen kendine değil polis Elif. Heh. Hello Neighbor'a takacaksın. Heh, yakaladık işte seni. Bir daha Elif'in hiçbir malzemesine dokunma tamam mı?
Kadın ben.
Dokunacak mısın? Ya sen nasıl bir Hello Neighbor'sın? Ay kaçtı gitti. İyi hadi git, bir daha da gelme. Hadi bay bay.
Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Elif'le nereye geldik Elif?
Pa, pa, güzel pa.
Parka geldik. Güzel bir parka geldik. Ve bu parkta ne yapacağız biz bugün?
Parkta eğleneceğiz.
Parkta eğleneceğiz. Dur bebek arabamızı hemen başladı Elif ittirmeye. Geç bakalım şöyle. Bu parkta ne yapacağız Elif biliyor musun? Dikkatli ol. Bak şuradan in istersen.
Nerede?
Orada bak basamaklar var, düşebilirsin. Evet şöyle düz olan yerden in. Elif bugün parkta ne yapacağız biz?
Eğleneceğiz.
Eğleneceğiz ama bir şey için geldik biz buraya Elif.
Evet.
Ama ne için geldik?
Paten için.
Paten sürmek için. Evet arkadaşlar Elif'e paten aldık. Bakalım yeni yeni paten sürmeye başlayacak. Burası da bayağı böyle geniş. Çok da sakin bir park. Burada rahat rahat sürebilir diye düşünüyorum.
Ben hızlı süreceğim değil mi?
Hızlı mı süreceksin? Ama birazcık öğren, ondan sonra hızlı süreceksin. Tamam mı anneciğim? Bak şuradan inelim Elif. Hep şuradan inelim. Burada basamaklar var.
Burada.
Yanlışlıkla düşebilirsin. Evet. Şimdi biz ileride böyle düz bir zemin var arkadaşlar. Oraya doğru ilerliyoruz ve patenimizi sürmeye çalışacağız. Tamam mı anneciğim? Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kötü bir haberim var. Elif'in patenlerini almışız ama dizliklerini, kolluklarını ve kaskını almayı unutmuşuz yanımıza.
Evet.
Artık çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı Elif?
Bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz değil, onları takmamız gerekiyordu. Ama bayağı bir geldiğimiz için şimdi geriye dönüp onu alamayız. Artık bugünlük böyle yapacağız ama çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı?
Neyse değil mi?
Evet, şimdi patenlerini çıkaracağım ben. Evet, şimdi bir ayağımız bitti sayılır. Koy anneciğim sen yere. Yere koy bakalım. Şunları da kapattık mı? Bu tamam. Şimdi sağ ayağını getir bakalım Elif. Sok içine. Aferin. Dur dur, hemen kalkma sen ayağa. Hemen kalkma. Evde bir iki defa bindi arkadaşlar. Dur hemen kalkma kalkma. Çok dikkatli ol. Ya çok üzüldüm şu an Elif var ya, korumalıklarını getirmediğimize, unuttuğuma. Çok dikkat etmemiz lazım, tamam mı Elif'ciğim? Sakın çocuklar siz siz olun. Kolluklarınız, dizlikleriniz ve kaskınız olmadan sakın böyle tehlikeli işler yapmayın. Biz şimdi çok yavaş yavaş yapacağız. Hadi bakalım. Başlıyor muyuz Elif? Ay ne yapıyorsun?
Ben kendim.
<laughs> Sen kendin dur. Önce hemen bırakamam ama dur. Dur çok üstüme gelme. Birden bırakamam, tamam mı?
Ama ben buraya gittim.
Hayır oraya. Arkadaşlar burada da bugün fuar varmış. Böyle çok güzel eğlence yerleri yapmışlar şansımıza. Onlara da gideceğiz ama önce şu patenleri biraz süreceğiz, tamam mı anneciğim? Dur şu tarafa doğru sür.
Ama gitti bu.
Efendim?
Ama bu gitti ki.
Şimdi oyun parkını gördün ya, paten binmekten vazgeçtin değil mi? Hayır birazcık süreceğiz. Hadi bakalım. Hadi dikkatli ol.
Hayır git. Bak bunu bak binmekten vazgeçtim ha.
Neden ama Elifciğim?
Ama
Ama bu kocaman parka sadece paten sürmek için gelmiştik Elifciğim.
hayır ben tutarım bundan.
Hayır ama daha başlamadık ki Elif. Neden sıkıldın onu anlamadım ben. Hayır birazcık sürelim hadi, tamam mı?
Hayır.
Elif. Birazcık sürelim anneciğim ama buraya sırf sadece şu patenleri sürmek için geldik Elifciğim. O kadar yol geldi.
Hayır.
Ama aşk olsun. Şimdi parkları gördü arkadaşlar. O yüzden vazgeçti patenlerden ama yapacak bir şey yok. Birazcık süreceğiz, tamam mı? Dur bakalım. Hadi yavaş yavaş ben seni bırakıyorum, tamam mı? Dur dur. <laughs> Korkma korkma dur. Ama korkma Elif hemen.
Süremedim.
Ne?
Süremedim şimdi.
Ay düş. <laughs> Dur hadi bakalım. Hadi şöyle ama çok yakınıma geliyorsun, ben seni çekemiyorum ki Elif. Evet aferin, evde yapıyordun ya. Aferin hadi dur. Aferin sana, bak olacak. Keşke şöyle tripod gibi bir şey alsaydık yanımıza. Şu an tam çekemiyorum arkadaşlar size. Evet aferin sana. Ne oldu?
Sıkıldım.
Elifciğim ama aşk olsun. Sadece şu parka girebilmek için var ya sıkıldım diyorsun. Ama evde ne kadar çok heyecanlıydın. Hadi gidelim, hadi gidelim, paten sürelim diye. Al bak taktık şimdi ama binmek istemiyorsun. Hadi gel. Birazcık süreceğiz, tamam mı Elif? Başka türlü alışamayacaksın sen bu pateni.
Hadi ama <laughs> korkma. Tamam, bırakmıyorum. Şöyle dön o zaman. Diğer tarafa dön. Dön bakalım. Dön. Aferin. Hadi bakalım şu bankımıza kadar bir gidelim. Aferin sana. Bak gidiyorsun, görüyor musun Elif? Aferin sana. Ama birazcık sen de hareket et. Ayaklarını, aferin sana. Bak. <laughs> Şekillerde yapmaya başladın sen Elif. Aferin. Hadi şu tarafa doğru, banka doğru gidelim. Tamam, birazcık dinlen. Tekrar biraz sürelim, tamam mı anneciğim? Dur. Dur bakalım, hadi banka doğru. Kendin gidebilecek misin? Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi anneciğim. <laughs> Tamam tamam, tuttum, gel. Tamam tutuyorum, ağlama. Tamam tamam, gel hadi. Gel, bırakmadım bırakmadım, gel. Tamam, bırakmadım. <laughs> Bu iş burada biter arkadaşlar. Şu an sürmek istemiyor. Sadece şu park için sürmek istemiyor. Yapacak bir şey yok. Başka bir zaman tekrar geliriz, tamam mı? Hem de kolluklarımızı, dizliklerimizi getiririz, tamam mı anneciğim? Hadi o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Biz bugün paten sürmeye diye geldik ama süremedik. Ağlama ağlama. Tamam hadi kapatıyoruz, tamam mı? Hadi bay bay. <laughs>